Arkadaşlar merhabalar. üç dört bölümlük biraz farklı bir video dizisiyle karşınıza geliyorum. Şöyle ki biliyorsunuz ben daha çok doğa yürüyüş videoları ve kamp videoları çekiyorum. Bunun dışında gittiğimiz yerdeki şehirleri çekiyorum. İlginç insanlar olursa onları çekiyorum. Kültür sanat faaliyetleri olursa gerek İstanbul'da gerekse gittiğimiz yerlerde bunları çekiyorum. Bu biraz değişik olacak. Şöyle ki şimdi benim iki tane oğlum var. Bir tanesi seksen yedili Kaan, diğeri doksan üçlü Tolga. Şimdi Kaan, nasıl anlatayım size? Böyle motorlara meraklıdır, arabalara meraklıdır, deniz araçlarına, uçanlara, yani her türlü böyle araçlara meraklı bir çocuk. Ondan Tolga'ya da geçti. İkisi de motorcu oldu, çıktılar. Araba da kullanıyorlar ama motor sevdalılar. Özellikle Kaan. Şimdi Kaan uzun zamandır, bu arada belirteyim, çocuklarımla gezmeyi severim. Çocuklarım da benimle gezmeyi severler. Kaan uzun zamandır ya baba işte Yunanistan'a gidelim, Bulgaristan'a gidelim, Romanya'ya gidelim. Lan oğlum bak ben motordan tırsıyorum. Yani birkaç kere arkasına bindim ben, motorla gittim. Mesela E beşte falan gidiyoruz, arabaların arasından geçiyor. Ben ayaklarım böyle sanki araba çarpacakmış gibi katlıyorum. Ya baba rahat ol, kasma kendini. Ya kasma diyorsun ama öyle olmuyor işte, motorun arkasına gitmek farklı. Halbuki bisikleti severim, iyi de binerim bisiklete. Fakat motora nedense öyle ilgi duymadım. Ama dağ bayır yürümesini, kamp yapmasını seviyorum. Neyse, lafı ben fazla uzatmayayım. Şimdi oğlum uzun zamandır söylüyor. Bir taraftan da düşünmeye başladım. Ben dedim kaç yaşına geldik. Şimdi oğlun senle bir yere gitmek istiyor. Aslında sen de istiyorsun da tırsıyorsun. Şimdi dedim ya bir şey olsa burada da olur, evde de olur. Üstelik ben belki doğada çok daha fazla tehlikeleri de göze alıyorum. Hatta bir keresinde ayının önünden geçmişim, haberim bile yok. Çok tehlikeli. Neyse dedim ya gidelim, ne olacaksa olsun. Ama evden kendisi dahil hiç kimse benim gideceğime inanmıyor. Çünkü motordan tırstığımı biliyorlar. Fakat ben karar verdim, işlerimi ayarladım. Tamam. Tamam dedim oğlum gidelim. Hepsi şaşırdı tabii evde herkes. Ama gideceğiz. Fakat benim motor kıyafetlerim falan yok. Şimdi oturduk. Baba ayakkabı, oğlum benim yürüyüş ayakkabılarım var. Sağlamdır onlar, olur mu? E, olur.
E pantolon, pantolon yok. Kot olur mu? Kot olmaz baba. Neyse onda bir tane e, aslında birkaç tane pantolon var da fakat benden biraz daha yapılı ve boylu olduğu için pantolonlar büyük geliyor. Bir tanesini uydurduk. Yani oldu olmadı biraz büyük geldi ama işte dizlerdeki korunaklar biraz aşağıya kayar gibi. Fakat uydurduk onu. Olsa da oldu, olmasa da oldu. Neyse içlik falan zaten bende var. Kendisinde de var. Onları da uydurduk. Sıra geldi monta. Şimdi birkaç tane montu var. Malzemeleri çok. Fakat montlar hem bana büyük geliyor hem oraya mevsime uygun değil. Sonuçta bir tane bir yerden bulduk. O da tamam. Eldivenler tamam. E, kask da tamam. İşte ufak tefek diğer e, kıyafetleri de hazırladık. Her şeyimiz tamam. Artık yola çıkacağız. Şimdi e, ne zaman çıkacağız? Nasıl yapacağız? Artık patron Kaan. Baba ben sabahleyin erken gelirim. Kahvaltı ederiz. Ondan sonra çıkarız. İşte nasıl gideceğiz? Buradan Kapıkule, Kapıkule'den şey Kapıkule diyorum. Hamza, Hamzabeyli. Oradan Bulgaristan'a gireceğiz. Bulgaristan'dan Romanya, oradan Bükreş. Akşam Bükreş'teyiz. Otelde kalacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonrasına bakacağız. Tamam mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kısa açıklamadan sonra biz yola düşelim bakalım. Umarım beğendiğiniz bir video serisi olur. Seversiniz, ilginizi çeker diye düşünüyorum. İyi seyirler.
Sabahleyin kahvaltımızı yaptıktan sonra sekiz gibi yola çıkıyoruz. İstikamet Hamzabeyli. Bu da yoldaşımız. Hadi bakalım. Teker döner. Tamam. Kartal'dan yola çıktıktan sonra yolu parça parça çekiyorum. Romanya'ya kadar da bu şekilde çekimler yaptım. Ne zaman ki dağ yollarına, transalpine yoluna gireceğiz. Ondan sonra kesintisiz yayın yapacağım. Şimdilik böyle kısa kısa görüntülerle Hamzabeyli'ye doğru devam ediyorum. on iki sıfır dört gibi Hamzabeyli'ye geliyoruz. İşlemlerimiz yapıldıktan sonra Bulgaristan'a geçeceğiz.
Arkadaşlar merhabalar. Değişik bir video ile karşınızdayım. Şimdi uzun zamandır oğlumun ısrarı vardı ya. Baba işte motorla Yunanistan'a gidelim, Bulgaristan'a gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim. Ben tabii motordan biraz tırsıyorum. Tırsmaktan ziyade arka tarafta gitmek de çok da cazip gelmiyor. Yani yolu falan hiç görmüyorsunuz. Yani pek böyle sempatik gelmedi. Ama uzun zamandır ısrar ediyordu. Hadi dedim bu sefer gideyim bari. Şimdi sabahleyin yola çıktık saat sekiz gibi. Şu an Hamzabeyli sınır kapısındayız. Buradan Bulgaristan'a geçeceğiz. Oradan Romanya'ya gideceğiz. Romanya'da ne yapacağız? Romanya'da motorcuların gittiği bir tane yol varmış. Transfărăğaș diye bir yol. Sonra ben bu yola internetten baktım. Bu yol aynı zamanda doğa yürüyüşçülerinin de oldukça popüler olarak yürüdükleri bir yol. Yani hem motorcular gidiyor hem doğa yürüyüşçüleri. Uzun da bir yol tabii. Biz bunun bir kısmını gideceğiz. Ondan sonra kalan vaktimizde Romanya'da bakalım görebileceğimiz neler var, onları göreceğiz. Ben de bu arada bazı çekimler yapacağım. Umarım sizin de hoşunuza gider. Şimdi bu kısa açıklamadan sonra evraklarımız kontrol ediliyor. Buradan Bulgaristan'a geçeceğiz. Oradan Romanya'ya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz videolar olur. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz, şuradan şöyle göstereyim. Burada kilometrelerce uzunluğunda bir tır kuyruğu var. Ucu bucağı görünmüyor. Böylesi bir yer. Tırcıların işi zor vallahi. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Bulgaristan'ı geçtik. Daha doğrusu geçiyoruz. Şu an Bulgaristan topraklarındayız. Birazdan Romanya'ya gireceğiz. Bekliyoruz. Bu arada sıcaklığın otuz altı derece olduğunu belirteyim. Saatlerdir otuz altı derece sıcaklıkta yolculuk yapıyoruz. Bakalım Romanya nasıl olacak? Şimdi biraz bekliyoruz. Sonra devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar öyle tahmin ediyorum, saate bakmadım ama hava kararmaya yakın Bükreş'e geldik. Otelimize yerleştik. Arkasından bir duş aldık, kendimize geldik. Ondan sonra karnımızı doyurmak için dışarı çıktık. Yemeğimizi yedik. Sonra da yatmadan önce şöyle kısa bir Bükreş turu atalım istedim. Hadi bakalım hep beraber Bükreş sokaklarında dolaşalım.
Şimdi videoyu izlerken ne hissediyorsunuz bilmiyorum ama ben şahsen kendi adıma konuşursam yurt dışına çok böyle çıkan bir insan değilim. Hep derler işte Avrupa'da, yurt dışında saat ondan sonra hayat bitiyor, herkes evine çekiliyor, sokakta kimse bulamazsınız. Ya bana bu denk geldi bilemiyorum. Şimdi biz Romanya'ya gittik, işte saat şimdi kaçtır bilemiyorum, dokuz on olsun. Sokaklar insan kaynıyor. Bütün restoranlar dolu, kafeler dolu. Neredeyse bazı yerlerde zor yürüyorsunuz. Şimdi diğer videolarda da göreceksiniz. Biz kaç gibi öyle tahmin ediyorum on bir on iki gibi yatmak için otelimize geldik. İnsanlar hala sokaktaydı. Yani öyle saat onda dokuzda hayat bitiyor gibi bir şey yok. İş yerleri tamam kapatılıyor olabilir. Bizde de öyle kapatılıyor. Fakat sokağa çıktığınız zaman her yer kalabalık. Kafeler dolu, barlar dolu, diskolar dolu. İnsanlar dolaşıyorlar, yiyorlar ve Bükreş, bilmiyorum Romanya Yani şehir tertemiz. Diğer videolarımda da göreceksiniz. Adamlar şehirlerini korumuşlar. Biz mahvetmişiz şehirlerimizi. Söyleyecek çok şey var da. Önce videomuzu izleyelim. Hepsi bittikten sonra daha fazla konuları toparlayıp konuşuruz. Şimdi Bükreş'i dolaşmaya devam edelim.
Şimdi yol boş ama kırmızı ışık yandığı için kimse geçmiyor, görüyorsunuz. İstanbul'da olsak ben çoktan geçmiştim. Gece bazı yollar gördüğünüz gibi kapatılıyor. İnsanlar dolaşıyor buralarda, müzik yapıyorlar, eğleniyorlar. Darısı başımıza, memleketimizin.
And when we dancing, it almost feels the same. I gotta stop myself.
Sanırım burada sıra bekleniyor. Burası. Değil. Mesela burada da birileri müzik yapıyor. Bakalım. Arkadaşlar Bükreş'in gece hayatını geziyoruz. Görüyorsunuz. Her yer rengarenk. Havuzu da Seyredelim mi? Hadi seyredelim. Bükreş'te binaların üstündeki ışıklı tabelalar dışında onlardan aslında çok fazla silik yok. Bütün bu tabelaların dışında böyle bir tabela kirliliği yok. Saçma sapan tabelalar yok. Evet. Yeter. Ama başkenti. Bakın etraf tertemiz. Binalarına hiç dokunmamışlar. Tarihi eski binalar korunmuş. İnsanlar tertemiz. Trafik yok denecek az. az. Herkes birbirine saygılı. Çok beğendim. Bükreş gerçekten güzel bir şehir. Yandı. Burası arkadaşlar Bükreş'in meydanlarından bir tanesi. Büyük bir havuz var burada. Görüyorsunuz böyle renkli ışıklar. Hemen arkası da park alanı. Biraz karanlık. Ama insanlar oturuyor. Oo.
Burası da bir meydan arkadaşlar. Gene trafiğe kapatılmış. İnsanlar bir şeyler seyrediyorlar ama herhalde şu karşıdaki ışıklandırmayı seyrediyorlar. Fakat orada da reklam yapılıyor. Coca-Cola çıkıyor, Tuborg çıkıyor. Anlayamadık yani. Orta kısmına da jandarma kapatmış. Kimseyi almıyor.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.